Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Ee, meclisin e, çalışmaya başlamasıyla birlikte artık hareketli günler de başladı. Yeni yasal düzenlemeler gelecek. Ee, daha önce konuşmuştuk, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları çok hareketli geçecek. Ee, özellikle çalışma hayatıyla ilgili çok önemli değişiklikler olacak. Maaşlar artacak, e, memur ve emeklinin zamları belli olacak, toplu sözleşme yapılacak. E, dolayısıyla o süreçte başlamış oldu. Özellikle Haziran ayında milyonlarca arkadaşımızın beklediği o asgari ücrete yapılacak ikinci artışta belli olacak. E, bu yüzden Haziran ayının sonuna kadar Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanması gerekiyor. Ama Haziran ayında bir de biliyorsunuz Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz ve Kurban Bayramı tatilde dokuz gün olarak açıklandı. Dolayısıyla bu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun hızlıca toplanıp karar vermesi gerekiyor. Bir bakalım asgari ücret ne olabilir, kaç lira olabilir, şu anda kaç lira, nasıl yükselecek, biraz detaylıca anlatmaya çalışalım. Bildiğiniz gibi hükümet kuruldu ve kabine ilk toplantısında yaptı. İlk toplantının ardından Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı ve o açıklamada Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanacağını söyledi. Bildiğiniz gibi Asgari Ücret Tespit Komisyonu Çalışma Bakanı'nın çağrısıyla toplanıyor. Bu komisyonda işçi temsilcileri beş kişi oluyor ki Türk İş bunu temsil ediyor. beş kişi de işveren temsilcisi oluyor ki burada da TİSK temsilci olarak katılıyor ve beş de hükümet e, temsilcisi oluyor, kamuyu temsilen. Dolayısıyla on beş kişilik bir e, komisyon yeni asgari ücreti belirliyor. Aslında asgari ücret hep yılda bir kere belirleniyordu ama geçtiğimiz yıl e, Haziran ayında yine Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanarak ikinci bir asgari ücret belirledi. Biliyorsunuz e, hem Ocak'ta hem de e, Haziran'da belirlenmişti. Kümülatif baktığınız zaman yüzde yüze yakın bir artış oldu. İşte dört bin küsür liradan sekiz bin beş yüz liraya geldi. Bir önceki yılın asgari ücreti düşünülürse yani iki bin sekiz yüz yirmi beş liradan sekiz bin beş yüz altı liraya gelmiş oluyor ki iki yılda yüzde iki yüzlük bir artış yapılmış oldu. Bu sene de yine ikinci bir asgari ücret belirlenecek. O artık kesinleşmiş gibi duruyor. Dolayısıyla Haziran ayı içinde e, tabii bu komisyonun toplanması gerekiyor ve biliyorsunuz e, karar verildikten sonra yeni asgari ücret bir Temmuz'dan itibaren geçerli oluyor. Ama işte peşin eğer maaş almıyorsanız e, yeni asgari ücreti bir Ağustos'ta almış olacaksınız. Peki bu asgari ücret tespit komisyonu neye bakacak, nasıl yapacak? Burada da önemli olan biraz enflasyon olacak. İşte e, geçtiğimiz e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na Türk İş bizim kırmızı çizgimiz açlık sınırı demişti. Burada da işte on bin liranın üzerinde bir açlık sınırı e, açıkladılar. Bunun E, üzerinde pazarlık yaparız diye oturmuşlardı. E, şimdi de bunun üzerinde bir pazarlık olacak ama şunu söyleyebiliriz ki asgari ücret artık çift hane olarak ödenecek. Tabii asgari ücret sadece salt e, işçilere verilen bir maaş olarak düşünmemek lazım. Asgari ücretin etkisi çok büyük. İşte işsizlik maaşını o belirliyor, Bağkur primini o belirliyor, S S K primini o belirliyor. İşte sosyal yardımların yani altmış beş yaş aylığı, engelli aylığı, evde bakım parası gibi paraların gelir sınırı yine asgari ücrete göre belirleniyor. E, veya asgari ücretin üzerinde maaş alan diğer işçilerin maaşları da asgari ücret arttığı zaman artıyor. Dolayısıyla bütün çalışanları, çalışmayanları, ev kadınlarını yani prim ödeyenleri herkesi ilgilendiren bir tarafı var. Asgari ücret seksen beş milyonu e, ilgilendiren bir tarafı var. O yüzden de önemli bir rakam. Tabii işvereni de ilgilendiriyor. Netice itibariyle onun da işçilik maliyetleri artıyor. O yüzden de Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun iki tarafı bulunuyor. İşçi ve işveren ve orada e, hükümet de hakem rolü oynuyor. Ancak tabii burada geçtiğimiz yıllarda yapılan Asgari Ücret Tespit Komisyonlarındaki artışlara baktığımız zaman genelde enflasyonun baz alındığını görüyoruz. Şimdi bir bakalım e, yüzde kaç artabilir, nasıl olur, onu da rakamlara dökelim istiyorum. Asgari ücrette en çok belirleyen veri enflasyon demiştik. Aslında e, hesaplandığı zaman da işte beş aylık enflasyon yüzde on beş nokta yirmi altı çıktı. E, işte yirmiye yakın bir altı aylık enflasyon çıkacak. Refah payıyla birlikte emeklinin, memurun maaş zammı otuz otuz beş civarında olacak. E, dolayısıyla bu civarlarda bir artışı ben de bekliyorum. Yani otuz otuz beş, yüzde otuz otuz beş civarında bir asgari ücret artışı da bekliyorum. Ancak tabii E, baktığınız zaman işte altı aylık enflasyon kadar e, yapılsın diyen iş dünyasından çağrılar var. Yine on iki bin lira olsun ama e, işverene destek devam etsin diyenler var ki burada biliyorsunuz asgari ücretin üzerindeki vergiler kaldırıldı. Gelir vergisi ödemiyor asgari ücretli. Hatta asgari ücretin üzerinde maaş alanların da asgari ücret kadar ücretlerindeki kısımdan vergi alınmıyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Ee, nasıl artabilir? Ee, yüzde kaç artarsa kaç lira olur net asgari ücret? Onu da bir rakamlara dökelim istiyorum. Yüzde yirmi artarsa on bin iki yüz seksen lira olacak. Yani her halükarda bir çift taneyi göreceğiz. Yüzde yirmi beş artarsa on bin altı yüz otuz üç lira olacak. Yüzde otuz artarsa on bir bin elli sekiz lira olacak. Yüzde otuz beş artarsa on bir bin dört yüz seksen üç lira olacak. Yüzde kırk artarsa da on bir bin dokuz yüz sekiz liraya ulaşmış olacak yeni asgari ücret. Eğer on iki bin beş yüz lira çok konuşuluyor, on iki bin beş yüz lira olur mu diye o rakam da e, var e, gündemde. E, o zaman da yüzde kırk yedilik bir artış söz konusu olabilecek. Biliyorsunuz e, kamu işçilerine yapılan yüzde kırk beşlik artış da masaya mutlaka gelecektir ve o da bir referans olarak kullanılacaktır. Ama tabii burada dediğim gibi başta e, işin hem işveren tarafı var hem işçi tarafı var. Oradaki maliyetler var. İşte e, bütün iş yerlerini işte büyük holding olarak düşünmemek lazım. Ne bileyim köşedeki kafede dört kişi çalışıyorsa işte E, otuz otuz beş bin lira net maaş e, öderken şimdi atıyorum elli elli beş bin lira ödeyecek. Maliyet zaten işverene daha fazla olacak. Dolayısıyla o da ürün ve hizmetlerine artış yapıyor. Bu yüzden buradaki rekabeti maliyet artışlarında mutlaka bir denge unsuru olarak komisyon düşünecektir. O yüzden yoksa gönül istiyor ki herkes elli bin lira maaş alsın ama işte bu dengeleri de korumak e, durumundalar ama şu enflasyonist ortamda ben işverenlerin hiçbirisinin zarar ettiğini düşünmüyorum. Çünkü onlar enflasyona göre zaten ürün ve hizmetlerine zamlarını yapıp kendilerini koruyorlar. O yüzden kazançlarından da işçilerine vermelerini buradan bir kere daha söylemiş oluyorum. Ee, o yüzden de burada biraz daha yüksek bir rakamın çıkmasını da bekliyorum. Evet, yeni ücretleri ne zaman alacak işçiler ona da bir bakalım. Asgari Ücret Tespit Komisyonu eğer Haziran ayında toplantısını tamamlarsa asgari ücretin bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacağını açıklayacak. Dolayısıyla bir Temmuz'dan itibaren çalışmaya başlayan bütün arkadaşlarımız yeni asgari ücretten maaşlarını alacaklar ama biliyorsunuz bizde çoğunluk çalışıyor ve ay sonunda maaşını alıyor. Dolayısıyla bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacağı için yeni asgari ücret atıyorum işte on bir bin beş yüz oldu, on iki bin lira oldu. O rakam Ağustos'un birinde ödenecek ama bazı iş yerlerinde peşin olarak alan arkadaşlarımız da var. Onlar eğer peşin alıyorlarsa maaşlarını bir Temmuz'da yeni asgari ücret üzerinden maaşlarını alacaklar. Tabii başta da söyledim, asgari ücreti tespit komisyonu şunu diyor. Sen bu rakamdan daha az maaş veremezsin, bunun üzerinde maaş ver, bunu ver demiyor aslında. Ama çoğunluk bunu ver anladığı için bizde asgari ücretli biraz fazla oluyor. Ama asgari ücretin üzerinde maaş alanlar açısından baktığınız zaman da bütün özel sektörde aslında asgari ücrete gelen zam oranında maaşların artmasını da bekleyebiliriz. Netice itibariyle şu anda diyelim ki bir iş yerinde bir arkadaşımız sekiz bin beş yüz altı lira asgari ücret alıyor. Bir arkadaşımız da on bin beş yüz lira alıyor ya da on bir bin lira alıyor. Asgari ücret on bir bin lira olduğu zaman o on bir bin lira alan, şu anda alan atıyorum diğerinin ustası diyelim, ustabaşı diyelim. Onun da maaşının işte on üç, on dört, on beş neyse bir şekilde yükselmesi gerekecek. Dolayısıyla bu silsile olarak bütün gelirleri arttıracağı için de aslında Temmuz ayı emeklinin, memurun ve diğer bütün çalışanların e, gelirlerinin arttığı bir ay haline gelmiş olacak. Evet, Haziran ayıyla birlikte hem yasal düzenlemeler hem asgari ücretin tespit edilmesi, Temmuz ayıyla birlikte maaş zamlarının belli olması gibi böyle hızlı bir takvimin içine girdik. Bugün asgari ücreti konuştuk, asgari ücretin etkilerini konuştuk. Kim kaç lira alabilir, maaşlar nasıl artar, iş, işverene maliyeti nasıl olur? Hepsini değerlendirmeye çalıştık. Tabii şimdi asgari ücret tespit komisyonu toplandıktan sonra biz oradan çıkacak sonuçları da değerlendireceğiz. Oradan e, haberler alırsak sizinle paylaşacağız. E, Takipteyiz diyelim. Sizin de mesajlarınız ve sorularınız geliyor. İmkan buldukça onları hem cevaplıyorum hem de mesajlarınızı okuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.